Konuda kendini geliştir diyor ya bana. Ha, ben de bu öğretme konusunda kendimi geliştirmek için her gün bir mücadele ediyorum. Her gün bu kitabı, her gün bu kitapla ilgili bir şey yapıyorum. Tanrı'dan istiyorum her gün. Diyorum ki Tanrım bana ver bilgiyi, ben insanlara vereyim bu bilgiyi. Benim işim buysa o zaman madem bunu yapayım diyorum. Yani ben hiçbir zaman şunun için üzülmüyorum. Ben niye onu yapamıyorum? Ben niye bunu yapamıyorum? Ben niye onun gibi değilim? Ben niye bunun gibi değilim? Hiçbir zaman olmadım, olmayacağım da. Çünkü benim Tanrı'daki vazifem neyse ben onu yapacağım. O kadar. Çünkü Tanrı bana böyle söylüyor. Size de aynısını söylüyor. Size de aynısını söylediği için sizler de böyle yapın. Bu yüzden de herkes kendi görevine göre çalıştığı için de o yüzden şöyle bir hakkı hiç kimsenin yok. Yani niye bu adamın kilisesinde 100 kişi var? Niye bunun kilisesinde bir kişi bile yok? Veya neden bu adamın kilisesinde 10 kişi var? Niye öbürkünde 50 kişi var? Hiç kimsenin böyle bir hakkı yok konuşmaya. Çünkü neden? O insanların her birisinin bir görevi vardır. Bazı görevlerde insan çokluğu lazımdır. Bazı görevlerde ise kesinlikle insanın sayısının bir önemi yoktur. Bunun bir sürü örneği var bu kitabın içerisinde. Birçok örneği var. O yüzden de biz mesela örneğin Davut için insan önemliydi. Davut için ne önemliydi? İnsan çokluğu önemliydi. Çünkü o adamın Tanrı'dan aldığı vazife bu. Eğer ki Davut'un etrafında, Davut'un yanında 20 kişi olsaydı hiç kimse onu önemsemezdi ya. Ama binlerce. Peki bunu kim sağlamış? Tanrı sağlamış. Bakın ne diyor? Diyor ki Saul binlerce kişiyi, Davut on binlerce kişiyi yok etti. Gördünüz mü? Yani onu överken bile insan kalabalığıyla övüyorlar. Ne diyor? Davut'un 40 tane kendisine has özel yetişmiş adamı vardı. Gördünüz mü? Yani Davut'un etrafında ne lazım? İnsan lazım. Peki aynı şeyi İlyas için söylüyor mu? Aynı İlyas için şöyle söylüyor mu? İlyas'ın ve bir sürü ona inanan arkasından gelenler var. Var mı öyle bir ayet? Yok. Neden yok? Çünkü onun görevi, onun vazifesi peygamberlik yapmak. Onun görevi, onun vazifesi bu. O yüzden de onun vazifesinde insana ihtiyaç yok.
Yani onun etrafında yüzlerce kişinin olmasına gerek yok. O adam sadece Tanrı ona ne söylerse gidip onu o insanlara iletiyor. Hepsi bu kadar. Pavlus. Var mı Pavlus'un etrafında yüzlerce binlerce insan? Yok. Neden? Var mı Pavlus'un kiliseleri? Yok. Neden? Çünkü onun vazifesi insanlara öğretmek ve yetiştirmek. Hepsi o kadar. O insanları öğretir, yetiştirir, onlara kiliseyi kurdurtturur. Kendisi başka bir yere, başka bir göreve gider. Bakın ne? Herkesin bir görevi var. Herkesin bir işi var. O yüzden de hiç kimseye şu anlamda yaklaşamazsınız. Niye bu adamın yanında bir kişi var? Niye bu adamın yanında 1000 kişi var? Bunu söyleme hakkınız yok. Çünkü o adamın vazifesi neyse ona göre o adam, insan onun etrafına topluyor Tanrı. Anladınız mı? Tanrı herkesin vazifesine göre etrafına insan topluyor. Bu işin kaidesi, kuralı bu. Bakın burada bu yazıyor. Ve ne dedik? Dedik ki yani bizler her birimiz hizmet edenler birbirimizin hakkında alçaltma, küçültme yapmamalıyız. Ben buradan hizmetçilerle ilgili sürekli vaazlar veriyorum. Hizmet edenlerle ilgili. Bana diyorlar ki, bazen eşim bile diyor. <laughs> Ya diyorlar ki hizmetçileri çatıyorsun. Ben hizmetçilerin ismini Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin neyse George, Michael bilmem ne şu bu diye hiç kimseyle ilgili bir şey konuşmuyorum. Ben diyorum ki böyle bir şey yapılmaması lazım. Çünkü kitapta böyle, Tanrı'nın sözü böyle. Bunu yapan insanlar doğru insanlar değil diyorum. Ben kimseye hedef göstermiyorum. Kim yapıyorsa o yapan onun üstüne alınsın. Çünkü İsa da benim söylediğimin aynısını yapıyordu. İsa kimsenin ismini vererek bunu söylemiyordu. Diyordu ki <laughs> kim bunları